Fizyonominin önemli bölümlerinden birisi de isim analizi. Yani iyi bir fizyonomist kişiyi görmeden de, yani kişinin fiziksel özelliklerini, yüzünü, boyunu ve diğer bölgelerini görmeden de ismiyle kişi hakkında en az beş ya da altı veri rahatlıkla söyleyebilmektedir. Özellikle bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra ne yazık ki bazı kadim bilgiler Türk toplumuna unutturulduğunu görüyoruz. Normalde isimlerin, yani çocuklarımıza isim verirken çok büyük yanlışlar yapılmış. Bunlardan bir tanesi işte e, anne veya babanın, çocuk erkekse babasının isminin verilmesi, çocuk kız ise anne ya da babanın annenin isminin çocuğa verilmesi gibi büyük yanlışlıklara düşülmüş. İkincisi gene isim verilirken çok sevilen ama ölmüş birisinin isminin verilmesi. Üçüncüsü işte anlamı olmadığı halde Kur'an'da geçiyor şeklinde çocuklara bir dönem moda olarak isimlerin verilmesi günümüzde yapılan en büyük yanlışlıklar. Peki bu konu niye bu kadar önemli? Çünkü toplumumuzdaki bugünkü gördüğünüz yanlışlıkların yüzde sekseni kişilerin isminin yanlış olmasından kaynaklanmakta. Normalde kişinin doğduğu tarihe denk gelen e, ebced değeriyle çocuğa isim verilmesi en doğrusu idi. İslam toplumlarında veya bu, top, bu tarz topluluklarda genelde çocuğun kulağına ezanla isminin söylenmesi bu ismin ne kadar önemli olduğunu, kişi öldükten sonra da talkının verilirken e, bu isimle çağrılacağı, dolayısıyla çocuğa isim verilmeden önce bu ismin çok iyi düşünülmesi önemli. Bizler burada şuna bakıyoruz. Öncelikle ismin anlamı nedir? İkincisi ismi oluşturan harflerin frekansları ve sekanslarına bakmak gerekiyor. Bugün birçok kişiye ismi ağır gelmektedir. Çünkü ismi taşıyan kişiler e, önemli kişiler. Genelde Peygamberimizin isminin verildiği isimleri öngörebiliriz. Veya işte Necmettin gibi İslam'ın kutlu ışığı anlamına geliyor. Oldukça ağır bir isim. Veya bir kişiden kaynaklı olan isimler gene ağır gelmekte kişilere. Örnek Meryem dediğimiz zaman Hazreti Meryem'den kaynaklı olduğunu görüyoruz ve kişiler ismin ağırlığını taşıyamadıklarını görüyoruz. Genelde ya hastalıklar ya böyle normal olmayan anomali şeklinde davranışlar ve sözleri kişilerde görebiliyoruz. O yüzden çocuklarımıza verilen isimler çok önemli. Hatta bir söz vardır, kişiler ismiyle müsemmadır. Yani kişiler isimleriyle özdeşleşirler. Dolayısıyla kişilere isim verilirken muhakkak bazı önemli donelere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ismin Kur'an'da geçmesi belki birçok kitle için önem taşıyabilir ama anlamına da bakmak gerekir. O yüzden e, <clears throat> özellikle dinsel kaynaklı isimlerde e, bir kez daha özeline dikkatle seçilmesi gerekiyor. Samet Allah'ın isimlerindendir. Noksansız, eksiksiz, eksiksiz demektir. E, bütün insanlar olarak bizler hepimizin birçok alanda birçok eksiğimiz var. E, noksansız, eksiksiz olan sadece Yaradan'dır. Dolayısıyla e, Samet ismi veya Allah'ın diğer isimleri kişilere konacaksa bunun önüne bir ek, abd kökenli eklerin getirilmesi gerekmektedir. Dolayısıyla gene Aleyna ismi son derece yanlış verilmiş isimlerdendir. Bir dönem kulağa hoş geliyor denerek Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği için e, seçilip verilmiş isimdir ama ismin anlamı yoktur. E, herhangi bir şeyin üzerine şeklinde bir ifade içermektedir. Dolayısıyla kişilerden de anomali davranışlar görmemiz normaldir. O yüzden kişilere isim verilmesi, isim analizi noktasında bizleri de oldukça yoran konulardandır. Oldukça önemli bir konudur. O yüzden lütfen kişilere isim verilirken bazı bilgileri de göz önünde bulundurmakta yarar vardır diyoruz.